Sosyal medya bağımlılığı her geçen gün artıyor. Dünyadaki ortalama iki saat, Türkiye'deki süre ise ortalamanın üzerinde.
Sosyal medyada çok vakit geçirir misin?
Yani genelde.
Ne kadar olur ta- takriben süre?
dört saat. Instagram, TikTok falan.
Çoğunlukla TikTok ve Instagram.
Dünya sosyal medyaya bağımlı çıktı. Geçirilen vakit süresi ortalama iki saat. Türkiye'de ise süre daha da uzuyor.
Sosyal medyada dünyaya fark attık. Yapılan bir araştırmaya göre Türk kullanıcılar sosyal medyada günlük ortalama iki saat kırk dört dakika vakit geçiriyor.
Yapılan araştırma çarpıcı sonuçları ortaya çıkardı. Dünyada beş milyar sosyal medya kullanıcısı var. Sosyal medyada günde ortalama iki saat vakit geçiriliyor. Türkiye'deki süre ise ortalamanın üstünde.
Türkiye'de genç nüfus yoğunlukta. Akıllı telefonların yaygınlaşmasıyla birlikte sosyal medya uygulamalarına olan ilgi de bir o kadar artmaya başladı.
Vallahi benim bütün günüm neredeyse orada geçiyor ya.
Mesela neler yapıyorsunuz?
Ya böyle şeyleri seyrediyorum yani, paylaşımlara bakıyorum. E, genelde zaten oyun oynuyorum.
Türkiye'de kullanıcılar en çok YouTube, Instagram ve TikTok'ta vakit geçiriyor.
Sosyal medyada şu an zirveyi Türkiye'de YouTube alıyor. Ondan sonra Instagram ve TikTok geliyor.
Instagram.
Neler izliyorsunuz Instagram'da?
Ee, kişisel gelişimle alakalı videolar izliyorum.
YouTube'a bakıyorum genelde bazen. Orada takip ettiğim bir takım yazarlar var.